Merhaba sayın seyirciler, 5. sezonun final yarışlarına hoş geldiniz. Geçenki bölümde finale kalan yarışçılar hangi arabalarla yarışacaklarını seçmişlerdi, çark çevirmişlerdi Minecraft'ta. Final yarışların ilk yarışında Abuzi Porsche 718'de yarışacak. Venom'la birlikte biz de sunucu olduk arkadaşlar.
Merhaba merhaba.
Final yarışları 4 yarıştan oluşuyor. Bugün birinci yarışı yapıyor yarışçılar. Flash, Örümcek Bebek, Kuzen Joker, Bebelek, Abuzi ve Tırıvıdankus finallere kalan yarışçılar arkadaşlar. 4 yarış sonunda en çok puanı alan 5. sezonun şampiyonu olacak.
Çok da zor bir yarış parkurundayız. Evet, bunlar A ve B grubunun ilk üçe giren yarışmacıları. Yani en becerikli, en maharetli, en iyi yarışçıları. O yüzden böyle zor bir parkurun da üstesinden gelebilirler diye düşünüyoruz. Ama bakalım aralarında en becerikli kim çıkacak? Evet, mikrofonlarımız Havuz'un arabasında.
Vah! Kapım koptu be. Şu tekerden atlamak çocuk oyuncağı. Hop! Araba yamulmamalı. Hah, tamam düzeliyor. Alttakinden gireyim şöyle. Oh! Güzel gidiyorum, güzel, harika. Yarış parkuru zor mor ama ben de yani böyle hafife alınacak bir yarışçı değilim doğrusu. Dur bakalım bak. Hop! Ay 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 ay. Ay. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Ha, şuradan da şöyle geçelim. Bana çok da zor gelmedi aslında bu yarış parkuru. Bak buralar biraz tehlikeli. Yola bak tastaracık. Biraz bunu geniş yapsaymış belediye, çalışmıyor ya. Belediye yollar genişletmez. Aa! Ne güzel gidiyordum, moralim bozuldu ama. Gitti. Ne güzel bitirecektim yarışı. Orası bence yarış parkurunun en zor yeri olmalı.
Geçmiş olsun, gitti puancıklar.
Gitti, gitti, gitti.
Gelsin sıradaki yarışçı.
Sıradaki yarışmacı A grubu ikincisi Örümcek Bebek arkadaşlar. Audi R8 ile yarışıyor. Evet, Örümcek Bebek 5. sezonda ikinci olarak bitirdin grubu. Flash seni geçmişti. Finallerde acaba Flash'ı geçebilecek misin?
5. sezonda çok güzel yarışıp Flash'ı geçmeye çalıştım. Çok harika bir yarışlar yapmaya çalıştım ama demek ki çok güzel yarışıp çok harika yarışlar yapamamışım. Çünkü Flash benden daha güzel yarışıp daha harika yarışlar yapınca beni geçti. Ay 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 ay. Of, çok kötü çarptım. Aa, arabama bir şey oldu. Çok kötü gidiyor. Olamaz, böyle ben bu yarışı tamamlayamam ama.
Belki ikinci veya üçüncü bitirsin. Pes etme. Bırakma sakın.
Ama öyle de işte rampadan atlamak için çok hızlı gitmek gerekiyor mamam. Belki turbolu, aa, tekerim de patladı.
İşte şimdi ayvayı yedin. Bırak istersen.
Hayır hayır, öyle hemen bırakmak olmaz. Elimden geleni yapayım, belki de atlayabileyim.
Evet. Dene bakalım. Belki roket moket geçersin belki oralara. Oo, oo. Biraz zor ama araba fena oldu ya.
Rampadan güzel bir şekilde atlayabilirsem turbola. Turbom çalışmıyor.
O zaman bu yarış bitmez. Evet, denizin dibini boylayacak araba Örümcek Bebek de ilk yarışında puan alamıyor arkadaşlar.
Geçmiş olsun bana. Gene güzel yarışamadım. Acaba diğer yarışçılar da güzel yarışamaz mı acaba?
Evet, göreceğiz diğer yarışçıları. Gelsin sıradaki yarışçı. A grubunu birinci sırada bitiren Flash yarışıyor şimdi. Arabası Rimac arkadaşlar. İçi de bir acayipmiş ha. Güzel. Renkler güzel.
Rimac güzeldir.
Evet. Araba uzmanı Venom Karakelle bir yorum yaptı. Rimac güzelmiş.
Ama hakikaten hızlıdır yani. Bak bak bak. Bak bak. Gördün mü ne kadar hızlı?
Buradan diğer arabalar da atlıyor ama böyle.
Rimac güzeldir dedim.
Tamam canım, bir şey demedim. Sen söyle bakalım, Flash yarışı tamamlar mı?
Flash arkadaşımız çok tecrübelidir. Zaten 5. sezonun birinci bitirmesinden belli. Ama bu yarış parkurda çok fena, çok zor, çok tehlikeli, tehlikelerle dolu. O yüzden %50 %50.
Venom böyle yorum mu olur?
Neden, ne oldu?
%50 %50 demek yarışı ya bitirir ya bitiremez demek.
Evet, ya bitirir ya bitiremez bence.
Kardeşim üçüncü bir seçenek yok zaten. Ya bitirecek ya bitirmeyecek. Sence hangisi yani?
Ha, Flash bu yarışı bitirir.
Bitirir diyorsun.
Evet, özellikle bu tekeri geçerse kesin bitirir. Bak bak. Bak bak. Hop, of, tavana çarptı. Yere iniyor. <laughs> Güzel. Güzel indi. Bence buradan devam eder. Bitirebilir.
Göreceğiz bakalım. Buraya kadar gelen olabilmiş miydi?
Evet, oldu tabii. Abuzi geldi. Örümcek bebek gelemedi ama.
Abuzi geldi. Ha şey var. Şu dastaracık yol var ya. Kenarları tanklarla dolu.
Evet. Abuzi orada işte gümledi. <laughs> Ha bak bak orada orada. Bakalım Flash buraya geçerse. Uf. Oh. Tehlikeli. Yarış parkuru çok tehlikeli. Şu yola bak. <laughs> İncecik keçi yolu gibi patika. Keçi yolu.
Dur bakalım dur. O pervane Flash'ın da işini bitirebilir. Hızlı geçmesi lazım. O sıyırdı ha, arkasını sıyırdı.
Evet. Buradan da güzelce atlarsa bitirir zaten.
Evet, son bir tehlike. Tankın üstüne inmezse Flash yarışı tamamlayacak ve güzelce inmeyi başardı. Ve 2 dakika 8 saniyede tamamladı Flash. Bravo. Zor mor dedik ama Flash için zor diye bir şey yok sanırım.
Tebrikler Flash.
A grubunu birinci bitiren Flash yarışı tamamladı. Şimdi de B grubunu birinci bitiren Bebelek yarışıyor. Venom bu yarışı sensin kardeşim.
Neden?
Çünkü Bebelek benim çocuğum ya. Yani taraf tutmuş gibi olmayayım.
He, tamam. B grubunu 30 puanla birinci bitiren Bebelek bakalım final yarışlarında neler yapacak? Flash yarışı tamamladığı için şimdi Bebelek'in işi biraz daha zor. Puan alması için kesinlikle yarışı tamamlaması gerekiyor. İlk iki yarışmacı Abuzi ile Örümcek Bebek yarışı tamamlayamadı. Flash tamamladı. Bakalım Bebelek yarışı tamamlayacak mı? Tamamlarsa Flash'tan hızlı mı tamamlayacak? Yavaş mı tamamlayacak? Bu arada yarışçı araba Nissan GT-R R35. Evet Joker Efendi. Bebelek'in babası olarak neler hissediyorsunuz?
Yani çocuğum olduğu için zaten belli ki yani kazanmasını diliyorum. Umarım kazanır.
Güveniyor musun çocuğuna?
Yani benim bile sonunculuğa yakın olduğum bir sezonda birinci olarak bitirdi. Demek ki bir şeyler biliyor kardeşim. Yani çocuğum diye söylemiyorum. Güveniyorum kısacası.
Bebelek, baban sana çok güveniyor. Bu yarışta kesinlikle puan alır diyor. Sen ne diyorsun?
Ben çok büyük konuşmayayım ama bakalım. Şu tekeri geçmem lazım. Bir geçersem. Ay çok fena çarptım. Çok kötü düştüm.
Devam ediyorsun. Bir şey yok. Devam.
Ama neyse ki geçtim burayı. Şimdi işim biraz daha kolaylaştı. Ama ne olacağı belli olmaz. Daha önümde bir sürü tehlike var. Babama güveniyorum. Ay daha doğrusu o bana güveniyor. Umarım onun güvenini boşa çıkarmam.
Aslan çocuğum benim. Hadi bakalım. Heyecan yapmadan güzel güzel yavaş yavaş. Daha doğrusu yavaş yavaş değil de kendi kafana göre yani birinci olmak için nasıl yarışıyorduysan öyle yarış.
Elimden geleni yapacağım.
Burası çok tehlikeli yalnız. Çok dikkatli olması lazım. Böyle yavaş yavaş güzel. Şu pervane de olmasa ah be! Olmadı çocuğum, olmadı.
Üzgünüm babacığım.
Önemli değil çocuğum. Daha 3 yarış daha var.
Geçmiş olsun Bebelek.
Teşekkür ederim Venom.
Bebelek bu yarıştan puan alamıyor. Flash hala avantajlı.
Sıradaki yarışçı Tırıvıdankus B grubunu 3. bitirip final yarışlarına katılmaya hak kazanmıştı. Yarıştığı araba Lotus Elise arkadaşlar. Kimin hangi arabayla yarışacağı geçenki çark çevirmede belli olmuştu arkadaşlar. O videoyu da izlemediyseniz izleyin hemen. Hangi yarışçı hangi arabalarla hangi yarışta yarışacak onları öğrenebilirsiniz. Bir önceki videoda kartal gibi süzüldü. Çok hızlı oldu. Ağır çekimde bir daha izleyelim bunu.
Evet. Şimşek hızında çaktı galiba tanka.
Kartal gibi süzülüyor diyecektim. Tankın üstüne kondu. <laughs> Geçmiş olsun Tırıvıdankus.
Teşekkür ederim. Koca koca delikleri tutturamayıp küçücük tanka isabet ettirdim. İnanamıyorum kendime.
Sıradaki yarışçı Kuzen Joker arkadaşlar. A grubunu 3. bitirmişti Kuzen Joker. Yarıştığı araba Devil 16. Çarkta Don Quixote çıkmıştı. Niye böyle Devil 16'le yarışıyor Venom?
Evet, bunun açıklamasını ben yapacağım. Arkadaşlar şimdi o çarklara arabaları yazarken oradaki herkes bir araba söyledi, tamam mı? Yani herkes araba söyledi. Örümcek Adam da onları çarklara yazdı. Ben de Don Quixote dediydim ama ben Don Quixote'u bu araba sanıyordum ya. Bu araba sanıyordum. Meğersem Don Quixote başka bir arabaymış.
Ha, sonra düşündüğün araba olmadığını anlayınca ne yaptın?
Değiştirdik işte. Devil 16'la yarışacaksın dedik. Don Quixote değil.
Tamam.
Ben bu arabayı demiştim çünkü.
Anladık kardeşim.
Evet, araba güzel ama değil mi?
Evet, bayağı hızlı yani. Çok hızlı hatta.
Evet, güzel. <laughs>
Hatta sana şöyle bir şey diyeyim. Bu yarış hız yarışı olsaydı, yani dümdüz bir yol olsaydı, hiç engel olmasaydı. Bak bak bak. İki tekerin de üstünden geçti, gördün mü?
Gördüm tabii, gördüm. Ne kadar hızlı bir araba seçmişim.
Evet. Ne diyordum? Off. Off. What? <laughs> Kuzen, araba uçtu kardeşim.
Hayır olamaz. O işte orada. Oh tamam. Of bayağı da uzağa gitmiş. Taksi, taksi var mı acaba? Uf. Neyse geldim geldim.
Yarışın yarısını koşarak bitirdi Kuzen Joker. <laughs> Kuzen Joker devam ediyor.
<laughs> Evet.
Çok tehlikeli bir kısma geldi. Bak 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 ne kadar hızlı gidiyor. O patlar. Patlar hop hop. Nasıl geçti ya?
Geçti geçti. Tankları sürte sürte gitti ama geçti sonuçta.
Hayretler içindeyim. Patlaması lazımdı tankların.
Süreyle alakalı. Belli bir süre temas ederse patlıyor.
Ha, bak bitirdi. 1 dakika 50 saniyede tamamladı Kuzen Joker. Flash'tan daha hızlı tamamladı.
Evet, çok hızlı tamamladı. Araba çok hızlı çünkü.
Ne yaptı bu şimdi?
Kuzey Joker ne yaptın acaba?
<laughs> O kadar sevindim ki heyecan olsun diye tosladım tanka.
5. sezonun final yarışlarında birinci yarışı Kuzen Joker birinci olarak bitirdi arkadaşlar. 3 puanı Kuzen Joker alıyor. Devil 16 ile yarışmıştı. Rimac ile yarışan Flash da ikinci oldu. 2 puan aldı arkadaşlar. Evet, final yarışlarında 3 yarış daha kaldı. Bakalım bir sonraki yarışta neler olacak. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, hoşça kalın.